Parti teşkilatıyla beraber köylerimizin yüzde doksan beşini ziyaret ettik. Bu ziyaretlerde halkın bize olan teveccühünün yüksek oranda olduğunu gördük. Köylerin problemlerini yerinde tespit ediyoruz. Onların dertleriyle ilgileniyoruz. Köylerimizde sorunların başında yol ve su gelmektedir. Yollar genelde çamurlu. Seçim öncesinde çalışmalar genelde yapılıyor. Kış aylarında. Birkaç köyün susuz olduğunu gördük. Bu köylerden bir tanesi de Yayıklı Köyü, Aşağı Mahallesi. Şu anda suyu bulunmamaktadır. İşte kuyu sularıyla içme sularını idare etmektedirler. Her seçim öncesinde siyasilerin gelip söz verdiklerini, işte bu köye, mahalleye su getireceklerini söyledikleri halde bugüne kadar kimse ilgilenmediğini söylediler.